Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere iki bin yirmi iki yılında değişen vergi dilimlerini anlatacağım. Ayrıca iki bin yirmi iki yılında hem ticari kazanç yönünden hem de ücret kazançları üzerinden vergilerin nasıl hesaplandığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Gerçi internet üzerinde bunları otomatik olarak hesaplayan bazı linkler, bazı sistemler var. Ancak onları otomatik olarak hesaplıyor. Ben bu videomda sizlere bu işin nasıl yapıldığını, manuel olarak nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Buyurun hep birlikte videomuzu izleyelim. Evet arkadaşlar, öncelikle iki bin yirmi iki yılında çok sık kullanacağımız S G K taban ve tavan ücretleri sizlere açıklamak istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere S G K taban ücreti iki bin yirmi iki yılında uygulanmak üzere, yani asgari ücret beş bin dört lira brüt oldu. S G K tavan ücreti ise yani üst sınır otuz yedi bin beş yüz otuz lira olarak uygulanacak. Ee, bunları örneklerimizde çok sık kullanacağız. Yani S G K tavan ücreti bildiğiniz üzere, e, dört A'lı S S K'lı olarak bir yerde çalışıyorsanız ve maaşınız otuz yedi bin beş yüz otuz lira ve üzeri ise e, maksimum olarak bu oran üzerinden, bu rakam üzerinden sigorta primleri kesilecek. Yani örnek veriyorum, maaşınız brüt elli bin lira, altmış bin lira, yüz bin lira ise maksimum otuz yedi bin beş yüz otuz lira üzerinden sigorta primleri kesilecek ki örneklerimizde bunu göstereceğiz. Bir de bildiğiniz üzere sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren, e, agi uygulaması kaldırıldı. Bunun yerine asgari ücret gelir vergisi istisnası geldi. Bu da altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruş. E, dediğim gibi bu, e, ekranda bu panoyu oldukça sık göreceksiniz. E, örneklerimizde paylaşacağım tekrar. Şimdi gelelim iki bin yirmi iki vergi dilimlerine. iki bin yirmi iki vergi dilimlerinde önemli değişiklikler oldu. E, buna bakacak olursak otuz iki bin liraya kadar yüzde on beş olduğunu görüyoruz. E, ikinci dilim yüzde yirmi dilime baktığımızda yetmiş bin liranın otuz iki bin lirası için dört bin sekiz yüz lira, fazlası için ise yüzde yirmi olduğunu görüyoruz. E, yüzde yirmi yedilik dilime geldiğimizde biraz farklılık göreceksiniz arkadaşlar ücret gelir vergisinde. yüz yetmiş bin liranın yetmiş bin lirası için on iki bin dört yüz lira. Buraya dikkat edin. Ücret gelirlerinde iki yüz elli bin liranın yetmiş bin lirası için on iki bin dört yüz lira, fazlası için yüzde yirmi yedilik dilime girdiğini görüyoruz. Yine yüzde otuz beşlik dilime baktığımızda sekiz yüz seksen bin liranın yüz yetmiş bin lirası için otuz dokuz bin dört yüz lira. Ücret gelirlerinde sekiz yüz seksen bin liranın iki yüz elli bin lirası için altmış bir bin lira, fazlası için ise yüzde otuz beş oranının uygulandığını görüyoruz. En son dilim olan yüzde kırklık dilime baktığımızda ise sekiz yüz seksen bin liradan fazlasının sekiz yüz seksen bin lirası için iki yüz seksen yedi bin dokuz yüz lira. Dikkat edin, gene ücret gelirlerinde değişiklik var. Ücret gelirlerinde sekiz yüz seksen bin liradan fazlasının sekiz yüz seksen bin lirası için iki yüz seksen bir bin beş yüz lira, fazlası için ise yüzde kırk oranında gelir vergisi uygulandığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi örneklerimize geçelim. Örneklerimizde aynı rakam üzerinden bir ticari kazançtan gelir vergisi nasıl hesaplanır? Bir de aynı rakam üzerinden ücret gelir vergisi hesaplamalarını göstereceğim. İlk senaryomuzda ticari kazancımızın brüt otuz iki bin lira olduğunu varsayalım.
Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yılındaki ilk dilimdi. otuz iki bin liraya kadar yüzde on beşti. Çok net bir şekilde otuz iki bin lira kazancımızın yüzde on beşini aldığımız zaman dört bin sekiz yüz lira bir gelir vergisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aynı rakamı bir de ücret gelir vergisinde kazandığımızı düşünelim ve bu senaryomuzda da ücretimizin brüt otuz iki bin lira olduğunu düşünelim. S G K işçi payına baktığımızda bildiğiniz üzere S G K işçi payı e, brüt ücretin yüzde on dördüdür. Bu da dört bin dört yüz seksen lira olduğunu görüyoruz. S G K işsizlik işçi payı da yüzde birdir biliyorsunuz. otuz iki bin liranın yüzde birini aldığımızda üç yüz yirmi lira olduğunu görüyoruz. Gelir vergisi matrahına ulaşmak için ise otuz iki bin liradan sigorta işçi paylarını düştüğümüz zaman yirmi yedi bin iki yüz lira bir gelir vergisi matrahı oluştuğunu görüyoruz. Şimdi yirmi yedi bin iki yüz lira ilk dilim olan otuz iki bin liranın altında olduğu için direkt yüzde on beşini alabiliriz. yirmi yedi bin iki yüz liranın yüzde on beşini aldığımızda yine dört bin seksen lira olduğunu görüyoruz. Tabi A G I kaldırıldı. Bunun yerine ne geldi? Asgari ücret gelir vergisi istisnası geldi. Bu da altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruş. Net gelir vergisine ulaşmak için de dört bin seksen liradan altı yüz otuz sekiz nokta sıfır biri düştüğümüz zaman ödenecek olan net gelir vergimizin üç bin dört yüz kırk bir lira doksan dokuz kuruş olduğunu görüyoruz. Diğer bir senaryomuzda ticari kazancımızın brüt kırk bin lira olduğunu görelim. Diğer oranlara girmesi açısından farklı örneklerle ilerleyeceğiz. Ee, burada benim kendi yaptığım algoritmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, ilk dilim ne diyordu? otuz iki bin lira için dört bin sekiz yüz lira, fazlası için yüzde yirmi. Biz otuz iki bin lira aşıyoruz. Nedir rakamımız? Brüt kırk bin lira. kırk bine varmak için ne lazım otuz iki bine? sekiz bin lira daha ekliyoruz. sekiz bin daha ekleyince matrahımızın kırk bin lira olduğunu görüyoruz. Tabii fazlası için ne diyordu? yüzde yirmi diyordu. Yani fazlası sekiz bin liranın yüzde yirmisini de aldığımız zaman bin altı yüz lira olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? Hedefimiz olan matrah kırk bin liraya ulaştık ve buna isabet eden gelir vergimizin de altı bin dört yüz lira olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu ticari kazanç açısından bir örneğimizdi. Yine aynı rakam üzerinden ücret gelir vergisini hesaplayalım. Yine ücret kazancımızın brüt kırk bin lira olduğunu varsayalım. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Burada kırk bin lira ne demiştik? S G K tavan ücreti üst sınır otuz yedi bin beş yüz otuz liraydı. Burada bu sınırın üstüne çıktığımız için bu rakamı almıyoruz. Ne yapıyoruz? S G K tavan ücreti üzerinden işçi paylarını kesiyoruz. Yani otuz yedi bin beş yüz otuz liranın yüzde on dördünü alıyoruz. beş bin iki yüz elli dört nokta yirmi olduğunu görüyoruz. Yine işsizlik işçi payı için yine S G K tavan ücretini alıyoruz. otuz yedi bin beş yüz otuz liranın yüzde birini alıyoruz. Bu da üç yüz yetmiş beş nokta otuz kuruş yapıyor. Gelelim gelir vergisi matrahına.
Brüt kazancımız neydi? kırk bin liraydı. kırk bin liradan işçi paylarını düştüğümüz zaman otuz dört bin üç yüz yetmiş nokta elli lira elli kuruş e, gelir vergisi matrahı oluştuğunu görüyoruz. Buna istinaden beş bin iki yüz yetmiş dört lira on kuruş gelir vergisi olduğunu görüyoruz. Peki bu rakama nasıl ulaştık? Şimdi bunu açıklayacağım size. Dikkat edin, hedefimiz otuz dört bin üç yüz yetmiş nokta elli. Bu matrahımız. Evet, bu slaydımızda da hedef, hedefimiz neydi? otuz dört bin üç yüz yetmiş nokta elli lira vergi matrahıydı. Buna isabet eden ücret gelir vergisini hesaplayacağız arkadaşlar. Evet, bu yüzde yirmilik dilime giriyor. Yani yetmiş bin liranın e, içinde olan bir rakam. otuz iki bin lirası için dört bin sekiz yüz lira. Ne diyordu? Fazlası için ise yüzde yirmi. Hedefimiz neydi? otuz dört bin üç yüz yetmiş nokta elli vergi matrahına ulaşacağız. otuz iki bine iki bin üç yüz yetmiş nokta elli lira eklediğimiz zaman otuz dört bin üç yüz yetmiş nokta elli lira matrah olduğunu görüyoruz. Fazlası için neydi? Fazlası için yüzde yirmi idi. iki bin üç yüz yetmiş nokta ellinin yüzde yirmisini aldığımız zaman dört yüz yetmiş dört lira on kuruş olduğunu görüyoruz. Evet, matrahı topluyoruz. Hedefimize ulaştık. otuz dört bin üç yüz yetmiş nokta elli. Gelir vergimiz ne oluyor? dört bin sekiz yüz lirayla dört yüz yetmiş dört nokta onu topladığımız zaman beş bin iki yüz yetmiş dört lira on kuruş ücret gelir vergisi hesaplandığını görmüş oluyoruz. Tekrar az önceki örneğimize geri dönüyoruz. Evet, gelir vergisini nasıl bulduğumuzu size anlattım. Gelir vergisi cepte artık beş bin iki yüz yetmiş dört nokta on. Bir de ne vardı? A G İ kaldırıldı. Tekrar etmekte fayda var. Bunun yerine asgari ücret gelir vergisi istisnası geldi. Bu rakam neydi? altı yüz otuz sekiz nokta sıfır bir. Net gelir vergisine ulaşmak için ise gelir vergimiz olan beş bin iki yüz yetmiş dört nokta ondan altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruşu düştüğümüz zaman net ödenecek gelir vergisi dört bin altı yüz otuz altı lira sıfır dokuz kuruş olduğunu görebiliriz. Evet, diğer bir senaryomuza geçelim. Ticari kazancımızın brüt yüz bin lira olduğunu varsayalım. Evet, tekrar vergi dilimine baktığımız zaman e, neye giriyor? yüzde yirmilik dilime girdiğini görüyoruz arkadaşlar. E, bu dilim ne diyordu? yetmiş bin lirası için on iki bin dört yüz lira, fazlası için yüzde yirmi yedi oranını uygula diyordu. Evet, hedefimiz neydi? yüz bin lira. yetmiş bine otuz bin lira eklediğimiz zaman hedefimiz olan matrah yüz bin lirayı buluyoruz. otuz bin liranın burada yüzde yirmi yedisini alıyoruz arkadaşlar. otuz bin liranın yüzde yirmi yedisi de sekiz bin yüz lira yapıyor. on iki bin dört yüz lirayla sekiz bin yüzü topladığımız zaman yirmi bin beş yüz lira gelir vergisi olduğunu buluyoruz. Bu ticari kazanç için geçerli. Şimdi diğer bir, e, aynı rakam üzerinden de ücret kazancımızda brüt yüz bin lira olduğu senaryosunda e, hesaplamaya bakalım arkadaşlar.
Evet, S G K işçi payı yine az önce anlattığım gibi S G K tavan ücreti olan otuz yedi bin beş yüz otuz lira üzerinden sigorta primlerini kesiyoruz. yüzde on dört ve yüzde biri görüyorsunuz ekranda sizde. Ve yüz bin lira brüt maaşımızdan sigorta işçi paylarını düştüğümüz zaman dikkat edin, gelir vergisi matrahını buluyoruz. doksan dört bin üç yüz yetmiş lira elli kuruşu buluyoruz. Buna isabet eden on sekiz bin dokuz yüz seksen nokta sıfır dört lirayı nasıl bulduk? Gelin buna bakalım şimdi. Dikkat edin, hedefimiz neydi? doksan dört bin üç yüz yetmiş nokta elli matrahımız vardı. Evet, bu slaytımızda hedefimiz doksan dört bin üç yüz yetmiş lira elli kuruş vergi matrahı. Ücret gelir vergisi için hesaplıyoruz. Yani sigortalı dört A'lı bir yerde çalışıyorsanız e, gelir vergimiz nedir? Bunu hesaplamaya çalışıyoruz. Evet, ne diyor bu dilim? yüzde yirmi yedilik dilim yine. yetmiş bin lirası için on iki bin dört yüz lira, fazlası için yüzde yirmi yedi diyordu değil mi arkadaşlar? Evet, fazlası ne? yirmi dört bin üç yüz yetmiş nokta elli lira eklediğimiz zaman hedefimiz olan matrah doksan dört bin üç yüz yetmiş lira elli kuruşa ulaşıyoruz. Ne diyordu? Fazlası için yüzde yirmi yedi. yirmi dört bin üç yüz yetmiş lira elli kuruşun yüzde yirmi yedisini aldığımız zaman altı bin beş yüz seksen nokta sıfır dört olduğunu görüyoruz. Bunu da on iki bin dört yüz lirayla topladığımız zaman on sekiz bin dokuz yüz seksen lira sıfır dört kuruş gelir vergisi olduğunu görüyoruz. Bakın burada hesaplamayı yaptık değil mi gelir vergisini? Şimdi tekrar az önceki örneğimize, yani dört A S S K'lı çalışan bir işçinin gelir vergisine ulaştık. Bunun netine ulaşacağız şimdi bu ekranda. Asgari, asgari ücret gelir vergisi istisnası altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruştu. Gelir vergimizi az önceki slaytta bulmuştuk. on sekiz bin dokuz yüz seksen nokta sıfır dörtten altı yüz otuz sekiz nokta sıfır bire düştüğümüz zaman net ödenecek gelir vergisinin on sekiz bin üç yüz kırk iki nokta sıfır üç lira olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Diğer bir örneğimizde yine ticari kazanç üzerinden gidelim. Ticari kazancımızın brüt iki yüz bin lira olduğunu varsayalım. Burada da bir sonraki dilime giriyor. Yani yüzde otuz beşlik dilimden bir örnek sunuyorum sizlere. yüzde otuz beşlik dilim ne diyordu? yüz yetmiş bin lirası için otuz dokuz bin dört yüz lira zaten bu cepte. Ne diyor? Fazlası için yüzde otuz beş. Hedefimiz ne? iki yüz bin lira. yüz yetmiş bine otuz bin lira eklediğimiz zaman hedefimiz olan matrahın iki yüz bin lira olduğunu görüyoruz. Ne diyor? Fazlası için yüzde otuz beş. otuz bin liranın yüzde otuz beşini aldığımız zaman on bin beş yüz lira olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hedef matrah iki yüz bin lirayı bulduk topladığımız zaman. Sağ tarafta da gelir vergisini otuz dokuz bin dört yüz lirayla on bin beş yüz lirayı topladığımız zaman gelir vergimizin kırk dokuz bin dört, kırk dokuz bin dokuz yüz lira olduğunu görüyoruz. Yine aynı örnek üzerinden, yani iki yüz bin lira ticari kazancı hesapladık. Şimdi de ücret kazancında brüt iki yüz bin lira kazanıyorsak, umarım bu rakamları kazananlar da bu videoyu izliyorlardır. Çok da mutlu olurum tabii ki.
Her ne kadar Türkiye'de bu maaşlara ulaşan insan sayısı oldukça az olsa da e, yine umarım izlenecektir diye ümit ederim. Evet, pekala, örneğimize geri dönüyoruz. E, S G K tavanımıza tekrar e, bakıyoruz. otuz yedi bin beş yüz otuz lira olduğunu daha önce de söylemiştik. Burada yine bu oranları düşüyoruz arkadaşlar. yüzde on dört işçi payı, yüzde bir işsizlik işçi payını düşüyoruz. Hedefimiz neydi? Gelir vergisi matrahına ulaşacağız. iki yüz bin liradan da sigorta işçi paylarını düştüğümüz zaman dikkat edin, gelir vergisi matrahını buluyoruz. Bu rakamda yüz doksan dört bin üç yüz yetmiş nokta elli lira. Gelir vergimizin kırk beş bin dokuz yüz seksen nokta sıfır dört lira olduğunu görüyoruz. Peki bu rakama nasıl ulaştık? Gelin buna bakalım. Dikkat edin, hedefimiz ne? Matrah. Matrahımız neydi? yüz doksan dört bin üç yüz yetmiş nokta elli. Evet. E, ticari kazançta bildiğiniz üzere iki yüz bin lira yüzde otuz beşlik dilime giriyordu ama ücret gelir vergisine girmedi. Nasıl girmedi? Bakalım. Ne diyor dilim? yetmiş bin lirası için on iki bin dört yüz lira, fazlası için yüzde yirmi yedi diyor. Fazlasını hedefimiz neydi? yüz doksan dört bin üç yüz yetmiş nokta elli. yetmiş bin liraya ne ekliyoruz? yüz yirmi yedi bin üç yüz yetmiş lira elli kuruş ekliyoruz. Ve hedef olan masraf yüz doksan dört bin üç yüz yetmiş nokta elliyi buluyoruz. Ne demişti? Fazlası için yüzde yirmi yedi. Yani yüz yirmi dört bin üç yüz yetmiş nokta elli liranın yüzde yirmi yedisini alıyoruz arkadaşlar. Bu da otuz üç bin beş yüz seksen nokta sıfır dört yapıyor. Topladığımız zaman on iki bin dört yüz lirayla kırk beş bin dokuz yüz seksen nokta sıfır dört lira gelir vergisi olduğunu buluyoruz. Tekrar örneğimize geri dönüyoruz. Ee, evet, gelir vergimizi bulmuştuk. Neydi? kırk beş bin dokuz yüz seksen nokta sıfır dört. Gene asgari ücret gelir vergisi istisnası olan altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruşu düştüğümüz zaman net ödenecek gelir vergimizin kırk beş bin üç yüz kırk iki lira sıfır üç kuruş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tabii örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Ee, diğer oranlara da bakılabilir belki ama şimdilik ben bir farkındalık yaratmak adına bu hesaplamaların manuel nasıl yapıldığını sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.